Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben yine bizim bu yöremizde, Bartın yöremizde ıslama deriz arkadaşlar. Başka yerde tirit de derler. Şey yaptım ben, köy tavuğu kaynattım arkadaşlar tekrar gene. Bir tane tavuklu börek yapacağım. Herkes bizde ıslamayı sevmez. Kuru yufkayı ufaladım arkadaşlar. Köy tavuğunu da kaynattım. Suyuyla, etiyle ıslayacağım. Biz bunu severiz. Gençler sevmez arkadaşlar. Bu kuru yufkamızdan olur. Çok da güzel olur arkadaşlar. Nasılsınız dostlarım? İyi misiniz? YouTube ailem. İyi misiniz? Ben iyiyim elhamdülillah. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Bu sefer düdüklüye koydum. Geçen çabuk pişmediydi. Çok güzel bayılmış. Fazla da pişmiş herhalde. Sola gelimle alan bakalım. Biraz da gençlere böreğini yapalım. Şu kenarları da dökelim. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Hafize abla yemeğe gel görümce. Görümcem çok sever arkadaşlar. Yakında da gelemedi. Eşi ameliyat geçirdi yeni. Tekrar gene bir ameliyatı daha çıktı. Onun için gelemedi arkadaşlar. Kısamdır. Şimdi de arkadaşlar burada şimdi ıslayalım. Tavuğun suyuyla ıslıyorum arkadaşlar. Bu da tekrar geçen yapmıştım ya tavuklu börek. Bazıları da bunu istediler benden.
Yemeğe gelin arkadaşlar. Tavuk çok. Doldurduk dolapları. Allah güle güle yemek nasip etsin. Hep beraber buyurun yemeğe. Alma tavuğu hiç sevmiyorum arkadaşlar hiç. Bunun lezzeti, kokusu başka. Sevgili YouTube ailem, siz ne yaptınız bakalım? Sizler nasılsınız? Birbirimizden türlü türlü tarifler alıyoruz arkadaşlar. Hepinizden bir şeyler kapıyoruz inşallah. Daha daha iyi olacak her şey. Çok şükür. Bugünümüze elhamdülillah. Tamam. Bu dursun. Şuradan şey. Bu derinin içine alması zor geldi arkadaşlar. Boşaltalım şunu. Oo.
Maşallah maşallah bayağı çıktı gene. Kaç gün arkadaşlar yeter bu bize. Pilavını yaparız. Bizde tavuk yani denir arkadaşlar. Pirinçli yapılır. Ondan yaparız. Çorbasını yaparız. Türlü türlü kullan istediğin zaman. Yağ çok yağlı diye yağ koymadım arkadaşlar. Onun için suyu çok yağlı. Azıcık yağ koydum. Şunu da şuraya koyalım. Menülerim burada arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.